Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalına hoş geldiniz. Herkese selam bu arada. Uzun bir aradan sonra yine kelebek kümesimizdeyiz arkadaşlar. Ve şöyle gördüğünüz üzere yeni sürpriz bir dolapçın getirdim. Biliyorsunuz ki ben normalde dolapçın kuşunu sevmem. Ama bizim Semih bu ara yanına çok gitmeye başladım arkadaşlar. Artık annesini, babasını, dedesini, yedi sülalesini orada izleyince <laughs> ben de Semih'e şaka yaptım arkadaşlar. Bir dolapçı versene ya uçuralım dedim. Semih de sağ olsun hiç kırmadı. Baktım hemen arkadaşlar yakaladı, hemen kutunun içine koydu. Al abi götür uçur dedi. Ben de tabii onu kırmadım. Getirdim arkadaşlar. Burada deneyeceğiz. Allah nasip ederse şu gördüğünüz yavruyu deneyeceğiz. Uçuracağız. Dönüşünü gördükten sonra tekrardan Semih kardeşime geri götüreceğim arkadaşlar. Fırat'tan da alacağız 3-5 tane. Çünkü o cezaevinde yattığı sürece babasının almış olduğu yavruları uçuramadığı için hantal kaldı. Biliyorsunuz Sarıgöl'de yamyam dolu olduğu için arkadaşlar yatı kuşlar çok çabuk kaybolur. Ben de kardeşime bir güzellik yapmak istedim. Uçmayan, yani o hantal kalan yavruları sökmek için ben buraya getireceğim. Ondan sonra burada iyicene nefeslendikten sonra, ciğer yaptıktan sonra Allah nasip ederse tekrar oraya götüreceğiz. Orada izleyeceğiz kuşlarımızı tabii ki. Kumsal, ne yapıyorsun? Arkadaşlar bugün kızımla beraber geldik kuşlara. Bebeğim ne yapıyorsun? Anlatsana biraz bize, gel.
Ben o kümese girdim ya, bir şeye baktım, kuş yokmuş diye baktım ya. O yüzden.
Baktın mı? Baktın mı? Orada kuş var kızım, gel bak. Arkadaşlar bu arada yeni yavrularımız var. Onları da sizlere göstereyim. Hastalıktan. Gel babacığım bak, burada iki tane yavru var. Bak burada.
Bu da.
Evet, iki tane. Şöyle arkadaşlar iki tane bebeğimiz var burada.
Tamam.
Çık bakayım tane. Bak bir tane de burada var kızım. Bak annesi yatıyor. En altta, en altta kızım bak. Kamerayı tuttuğum yer var ya bak. Annesi burada yatıyor karabaşımız arkadaşlar. Bir tane yavru buranın yavrusu değil arkadaşlar. Aşağının yani damızlık erkeğimizin yavrusu.
Amca kaçağa bak.
Nerede kaçak?
Bak, bak görüyor musun?
Mardin oğlum o ya. Boş ver. Gel Kumsal buraya gel. Biraz konuşalım. Gel.
Tamam.
Gel babacığım.
Aa kaçağa bak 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 bak.
Nerede? Ya ya.
Ya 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 ya. Kaçak arkadaşlar geldi. Gel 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 gel. Geldi geldi, oturun oturun. Ya ya ya. Hey. Arkadaşlar kaçak gitti.
Ama inecekti ya.
İnecekti vallahi dediği gibi. Dönmedi.
Sen ayağına girdi kuş.
Fıstığım gel. Arkadaşlar biraz kızımla beraber şöyle kuşları anlatalım istiyorum.
Ah.
Kızım hangisi kuşlar?
Baba bak. Şu beyaz olan var.
O bu beyaz olanı hatırlıyor musun?
Şu.
Hani biz evde ona bakmıştık.
Şu. Şu.
Hayır, o beyaz mı kızım? O siyah.
O bu siyah. O neydi?
Bak şu beyaz var ya, bembeyaz.
Evet. O beyaz da çünkü o dolaşıp duruyor. Bu da yenge olan, bu da sarı olan var. Ondan daha fazla küçük, ondan daha fazla yiyor.
Ondan daha fazla mı yiyor?
Evet.
Neden?
Çünkü daha fazla yiyor ondan.
Aa, sen bu beyazı hatırlıyor musun? Hani biz kapının önünde yakalamıştık. Ona yem veriyorduk evde.
Hı hı.
Hatırladın mı?
Hatırladım. Hatırladım.
Hatırladın yani.
Hı hı.
Tanıyor musun onu yani şimdi?
Tanıyorum.
Aa, o seni tanıdı mı acaba? Git bir sor bakayım.
Şu.
Şu beyaz var ya hani.
Beyaz. Şu beyazlar.
Kızım bak o beyaz bak orada en köye bak şimdi kalktı kalktı bu. Bu beyaz hatırladın mı?
Evet, hatırladım onu.
Ama o sanki seni unutmuş.
Ne unuttum?
He? Seni unuttu mu? Aman aman yeniler var orada ya. Bak daha hiç uçmamış yavrular var. Uçur bakayım. <laughs>
<laughs>
Özledin mi kuşları?
Evet.
Evet. Ama kuşlar seni hiç özlemedi bence.
Ama onlar bana hepsini seviyor.
Bak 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 bak. Şurayı kaldır. Şunları kaldır. Bak orada. Heh.
Evet.
Bunları da kaldır. Hey. Aman kızım damızlıklara dikkat et. O uçmaz kızım. O uçmaz. O yaşlı. Yaşlı moruk o. Hey. Arkadaşlar bugün keyif yapsın. Biraz kuşları kovalasın. Ama kümezdekileri değil kızım.
Abi. Abi.
Kümezden de mi çıkaracaksın? Çıkar hadi onları çıkar. Hadi çıkar.
Hadi, hadi, hadi. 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 O kümese girdi.
Çıkar onu. <laughs> Neye girdi?
Kümese girdi.
Kümeze mi girdi? Hayır onun kanadı yok. Kanadı yok onun.
Ha, yok ki.
Yok yok kızım onun kanadı yok. Yavaş yavaş sakin.
Anne.
Yavaş yavaş terliğini giy.
Meme.
Evet.
Gel sen bu yana Taner. Geç otur sen. Tamam otur.
Bebe.
Şşt. Hadi kızım uçur onları. Şşt. Hiçbiri seni dinlemiyor. Niye? Hayır, sopa yok, sopa yok. Sopa olursa bu sefer yenileri korkutursun. Tabii. Kuşlar dört dönmeye başladı arkadaşlar <laughs> korkudan. Düşeceksin artık. Gel gel yeter. Gel gel bebeğim benim gel. Gel. Arkadaşlar bu arada hastalık olayını bitirdik. Allah'ın izniyle inşallah. Kümesi komple çamaşır suyuyla bir güzel dezenfekte ettik. Zaten dışkıları falan şu an çok iyi. Bir sürü ilaç harcadık. Gerçi birçok da zayiat verdik ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Bazen oluyor bu tür şeyler. Elden gelen bir şey yok. Kurban olduğum Allah'ım. Buna da çok şükür diyoruz arkadaşlar. En azından bütün kümesi kaybetmedik. Yani bir 15 tane yakın gene Arap'la Çapar Karabaş gitti. Biliyorsunuz numune olarak kümesimizde duran sarı macarımız vardı. O da gitti arkadaşlar. Ondan sonra mavibaş erkeğimiz vardı. O gitti. Çok güzel şu kırmızı klips dediğimiz soylarımız vardı arkadaşlar. Yani o soylardan sadece şu an burada iki tane kaldı.
Gel gel.
Bakın bir tanesi şu arkadaşlar. Kuyruğu yarım olan. Durun bir saniye. Yem atma. Yem atma kızım, bir şey gösteriyorum. Hey! Bakın arkadaşlar bir tane bu kaldı uçanlardan. Ama bunun abisi arkadaşlar o kadar iyi oynadı. Babacığım. Babacığım. Kime söylüyorum?
Baba. Baba.
Bir şey anlatıyorum kızım. Bir şey anlatıyorum, bir durur musun? Ya bir şey yapmaz oğlum, bir şey yapmaz. Arkadaşlar onun erkek kardeşi vardı. Mükemmel derecede oynuyordu. Ne yazık ki onu kaybettik. Yani bunca durumdan yani beni tek mutlu eden şey ne arkadaşlar? Şu Kadıköy'den çıkan Fenerbahçe boncuklu dişim. Yani bunun anne baba kalmadı elimizde. Son numuneli kuş dişi olan. Bunu kurtardığım için şu an en büyük mutluluk sevincim bu arkadaşlar. Çünkü performans konusunda o kadar bonkör ki arkadaşlar. İnanılmaz. Yani size anlatamam bunu. Çok iyi. Kızım yem atmayın diyorum. Bir şey anlatmaya çalışıyorum ya.
Annem baba bir şey olmaz.
Arkadaşlar ne yazık ki izin vermiyor. Dediğim gibi. Yani şu dişimi kurtardığım için şu an çok mutluyum arkadaşlar. Burada. Gel. Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz dişiyi size hemen göstereyim.
Git lan.
Şu dişimiz arkadaşlar. Şöyle bir çık kızım.
Sana gelin.
Ben bu kuşu çok seviyorum. Hem oyun olarak hem akıl olarak. Gerçekten aranılan özellikler olur ya, hani böyle kelebekte dönüş, akıl, performans zirvesi çok iyi. Yani şimdi onu ben ne yapacağım arkadaşlar? Aşağıda o soydan, yani annesinin soyundan olan bir tane erkeğim var. Tekrardan onu Allah nasip ederse ona eşleyeceğim. Çünkü o soyu yakalamam lazım. Kumsal, bebeğim. Kızıyorum artık ama. Kızıyorum, geç şuraya. O soyu yakalamak adına bu şekilde bir şey yapacağız. Şu benim dolapçınımı getirsene. Dolapçın içeride kümezde. Suluğun yanındaki follukta olması lazım. Kumsalın korkusundan. Arkadaşlar dolapçınımız çok iyi. Semih'in orada zaten izledik biliyorsunuz. Anne, baba, dede hepsini izledik. Videolarını çektik. Merak edenler olursa izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu da onların soyundan. Çilli, kuyrukları aynalı olacak arkadaşlar. Ayna kuyruk. Sadece şu uç kısımlarında birinde bir tane, diğerinde iki tane var. Nasip olursa bu burada uçacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika ötesi bir dolapçın oldu kümesimizde. Çöp Semi. Çöp Semi gururla sunar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.